Hatırlar mısın anam? Sanki bir düğün, bir bayram havası vardı o gün mahallede. Davulun sesi bir başka renk katıyordu halaylara. Arkadaşlarım, dostlarım hep yanı başımdaydılar. Hiç indirmiyorlardı beni omuzlarından. Dualarınız semalara yükseliyordu adeta dillerde. Kalplerde hep aynı inanç vardı. Duygular birdi gönüllerde. Korku ise asla yoktu. Sel olup coşan yaşlı gözler. Öpmüştüm o mübarek ellerini. Helallik istemiştim senden. Ve sen ne kadar çok sevdiğimi söylemiştin. Hatırlıyor musun ana? Vatan borcu, namus borcu derdin. Sen öğretmiştin her şeyi bana. Karşılıksız ezanı, bayrağı ve vatanı sevmeyi. Gerekirse bu uğurda seve seve can vermeyi. Evet, sen öğretmiştin bana. Sen öğretmiştin. Korkma oğlum derdin. Korkma asla. Vatan için, bayrak için şehit bile olsan. Şehit bile olsan. Al yazmalı, elleri nasırlı, gül yüzlü anam. Ellerime kına yakıp al yazmanı bağladığın günü hatırla. Oğlum, seni ben vatanımıza gelin ediyorum demişti. Ne kadar, ne kadar çok mutluydum. Helal olsun diyordun vatan için her şey. İşte hala ellerim kınalı. Kokunu saklıyorum ellerimde. Benim yerimde olmak isteyip de olamayanlar içinse çok üzülüyorum. Bir bilebilsen anam. Ah, bir bilebilsen. Bu sana son mektubum anam. Çünkü dün gece bir rüya gördüm. Rüyamda melekler şehit olacağımı müjdeliyorlar.
Al renkli bayrağı, al renkli bayrağımızı elime uzatıp gökyüzünden milyonlarca yıldızı üzerime döküyorlardı. Ve hadi gel, gel diye sesleniyorlar. Sonra kırmızı beyaz güllerin buram buram koktuğu, kuşların şarkı söylediği çok güzel, mis kokulu bir bahçeye götürdüler. Öyle mutluydum ki, öyle mutluydum ki anlatamam anam. O anda birden, hani seninle birlikte şahit olduğumuz, sakatlığından dolayı asker olamayacağı, şehit düşemeyeceği için ağlayan 7 yaşındaki o küçük çocuk belirdi. Yavrucak, ben de, ben de diyordu. Ben de şehit olmaya hazırım. Ve nasıl ağlıyordu bir bilebilsen. Nasıl ağlıyordu bir bilebilsen. Şimdi bir düşün anam.